Beyler damı alıyor herhalde. Yok alamadı lan.
Yok daha ama ben aldım.
Biri daha mı geldi?
Binada adam var ha.
Kerem vur.
Alt katta adam var.
Ha biz miymişiz lan?
Alt katta kesin adam var. Toplayın toplayın toplayın.
Ay, sistem.
Hayır anne.
Artık şuradan hiç kullanmadığım
Burada U M F var Kerem al. Kerem gel.
Aha Uzi buldum. Pompalı buldum.
Aşağı inin. U M F var burada.
Winchester var burada.
Adam var binada. Bayağı atletti. Kerem geliyorlar. Kapıya bakın.
Yani o defteri al işte hayatım.
ama çizgili istemiyorum. Kare istiyorum ya.
Tam kare al o zaman.
Dedi var mı?
Var. Turuncu bir defter var.
Geldi.
Değil mi?
Evet. Onu da alıp kullanabilirsin.
Tamam.
Alt kat daha geliyor.
Keleşini doldurdu.
Aynen.
Hmm.
Sağlam vurur onu söyleyeyim.
Kaskım yok benim.
Bomba çekti bir yere.
Artık bu defteri hiç kullanmıyorum.
Tamam al anne.
Bizim burada olduğumuzu biliyor yani.
Al.
Beyler bunlar bilmiyor ya taktiği herhalde. Canı çok az.
Devam etme. Artık sobanı açayım mı?
Hayır.
Arkadaşı var. Kapıda.
Gel.
Canı çok az. Benim de canım az. Arkadaşı var. Bitti mi?
Bitti.
Bitti.
Direkt öldü bu galiba.
Güzel loot getirdiler ha.
Binayı topladılar işte bizim için.
Bunda bir, bunda bir şeyler var.
Evet, teşekkürler. Kutu aldım. Lazer görüşünü aldım. Kola bırakıyorum. Kerem kaptı ama.
U M P oynuyor lan bak, başka silah yok.
Bıraktım lazeri.
Kerem gel.
Alabilirsin.
Kerem gel sana can vereyim. Alın beyler de bir tane kit bıraktım ben.
Attım Samet lazeri.
Sen kullanmıyor musun?
O, bir dakika. Neyse ya iki iki dur.
Var mı burada bir şey hiç?
Bana bir yedi tane şey verebilir misiniz? A C P.
Al dayı. İstediğin A C P olsun ya, al otuz tane at.
Yok dayı, tabancaya dolduruyorum sadece.
Al o zaman. yedi tane veririm.
Bir de bir iki tane de bandaj dayı.
Al dayı. İki tane bandaj mı? Al istediğin bandaj olsun.
Eyvallah, buraya A C P'yi geri bıraktım.
Al dayı. on beş. Ya ne oluyor?
Dayı attım mı ya?
Dayı hile başladı. Hile açıldı sandım lan. Böyle bütün şeyleri işe yarar her şeyi bırakıyorum işe yarayacaksa. Aldım.
Kaskın parlıyor Samet.
Aynen.
O güzelmiş ha. Sıkayım mı bir el?
Ne yapıyorsunuz lan?
Hayırlı olsun.
<laughs> Herkes bana bak. Ver yan binalara inin. Hemen. Burada beyler yedi altmış iki var, dokuz hemen var. Scorpion falan var.
Adamlar burayı da lootlamış.
Oo, altı x buldum hatta. üç tane dört x bastım.
Ah.
Beyler. Beyler vuramazsın, vuramazsın, vuramazsın. Çok yakınlar ama. Kapıyı açın eve gireyim.
Dur dur önüne geçiyorum.
Çok yakınlar, çok fazla yakınlar. Çok fazla yakın.
O kim lan?
Kerem sen koru.
Kapıya dayı dalma öyle. Kerem canı çok az.
Oha, sis içinden sıkıyor bu.
Ha hile. Hile hile. Hile değil mi dayı?
Kızım ne haddimize evden çıkmak.
Soldan geldi. Dayı bence hileydi ama.
Sağda Kerem.
Bu ne ya?
Ya bizim ya dayı biz niye evden çıktık ki ya?
Malzeme var mıydı ki dayı? Tabi malzeme olmayınca direkt götünü dışarı atıyor.
Yoktu da dayı.
Ya hile zaten.
Dayı vallahi. En kötü zaman.
Hileydi dayı.